Merhaba arkadaşlar. üç videodan oluşan Initial Setup e, serimizin son videosu olan ağ ayarlarına geldik. Daha önce Synology cihazımıza nasıl erişeceğimizi gösterdiğim için tekrardan bunu e, göstermiyorum. Ağ ayarları ile ilgili Synology'de ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi bu cihaz bir ağ cihazı. Yani ağa takılabilir bir depolama ünitesi. Aynı zamanda tabii birçok görevi yerine getiriyor ama temel görevi bu. Bu kısımda da ağ ayarları oldukça önemli bir yer e, tutuyor. Şimdi denetim masası üzerinden e, ağ bölümüne gireceğiz. <clears throat> Burada bizi genel ağ ayarları karşılıyor arkadaşlar. Şu an genel ağ ayarları ile ilgili neler yapabiliriz ona bakalım. Burada yazanlar nelerdir ona, onları görelim. Şimdi doğal olarak cihazın domainde gözükecek, daha doğrusu workgroup içerisinde gözükecek olan adı. Yani buradan istediğiniz zaman Synology'nin workgroup'ta gözükecek olan adını ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Değiştirebilirsiniz. Yani ağ bağlantılarında bu cihaz ne diye gözükecektir? S Y N bir şeklinde gözükecektir. Ee, varsayılan ağ geçidi, cihazınızda eğer birden fazla ağ geçidi, yani ağ bağlantısı varsa arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bunlardan hangisinin sizin varsayılan ağ geçidiniz olduğunu buradan seçiyorsunuz. Bu da cihaza dışarıdan gelecek olan bağlantılar için cihazın dönüş yolu olarak kullanacağı ağ geçidinin tanımlanması için kullanılıyor. Aynı zamanda cihazın internete çıkması için de kullanacağı ağ ayarları buradan sağlanıyor. D N S sunucu, tabii ki doğal olarak bu cihaz internet üzerinde herhangi bir yere gitmeye çalıştığı zaman ya da ileride Active Directory entegrasyonu ya da kendisinin Active Directory olarak kullanılması gerektiği durumlarda ya da kendisinin D N S servisi olarak kullanılacağı durumlarda bir D N S adresi girmeniz gerekiyor. Şu an için Google'un D N S'ini girdik. Alternatif D N S olarak da ne girebiliriz? Google'un ikinci D N S'ini buraya girebiliriz arkadaşlar. Eğer sisteminizde bir Active Directory varsa ve cihazı bu Active Directory üzerine entegre etmek istiyorsanız burada kesinlikle buradaki D N S yapısının sizin Active Directory, e, sunucunuz olması gereklidir arkadaşlar. Aksi takdirde cihazı Active Directory'ye entegre edemezsiniz. Gelişmiş ayarlar kısmına bakalım. Burada tabii birkaç tane ayar, e, aktif durumda. Bunlardan iki tanesi aktif değil. Burada hedef I P adresi gelen ara birimin yapılan yerel ağ benzeri A R P isteğini yanıt verin. Yani aynı e, broadcast domain içerisinde A R P isteklerine cevap verin diyor. Gayet normal bir şey. I P çakışma e, algılamasını etkinleştir diyor. Eğer bir I P çakışması varsa bunu size bildirim olarak, yani Synology'nin I P'sini başkası kullanıyorsa bir veya bir I P vesaire yapıyorsa bunu size bildiriyor. E, D S P sunucu tarafından sağlanan etki alanı adını uygula. Biliyorsunuz D S P sunucular üzerinden birçok options gönderme imkanınız var. Bunlardan biri de etki alanı adı. Eğer varsa bu Synology'nin e, buradaki S Y N bir nokta e, atıyorum S Y N lab nokta L C gibi bir domain adı gibi olmasını sağlıyor. Çoklu ağ geçidini etkinleştir demek, ağ kartınızın üzerinde birden fazla I P bloğu varsa arkadaşlar bunu ne yapabiliyorsunuz? Bunu etkinleştirerek kullanabiliyorsunuz. Kullanışlı bir özellik. Aktif edebiliriz. Cihaza birden fazla ağ geçidi verirseniz bunların da hepsini aynı anda kullanacaktır cihaz. Etki alanı adresini çözmek için önce I P v dört adresini kullan. Bu da şöyle, cihaz biliyorsunuz I P version dört ve version altıyı destekliyor.
E, domain'e vesaire giderken I P version altı yerine ilk önce I P version dördü kullanmasını istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Yani ağınızda aslında I P version altı kullanmıyorsanız bunu da seçebilirsiniz. Şöyle tamam diyelim. Buraya uygula diyelim ve yeni D N S ayarlarıyla buradaki kısımları girmiş olalım. Şimdi cihazımızın içerisinde tekrar ağ bölümüne gelelim ve Ethernet interface'lerimize gelelim. <clears throat> Şimdi cihazımızın üzerinde dört adet Ethernet interface'i, bir de bu interface'ler üzerinden oluşturabilecek P P O interface'imiz var. P P O'yu biz burada kullanmayacağız arkadaşlar. Yani, e, direkt bu cihazı hani bir D S L'deki bridge modem router aracılığıyla internete bağlar mısınız? Ya da yapınızın üzerinde sekiz yüz iki bilgisayarında eski P P O yapısını kullanıyor musunuzdur bilmiyorum ama bunun üzerinde çok durmayacağız. Şimdi daha çok biz buradaki ağ ayarları üzerinde duracağız. Şimdi öncelikli olarak cihazımıza statik I P adresi nasıl veriyoruz ona bakalım. Statik I P vermek istemiş, istediğimiz interface'imizi seçiyoruz. Düzenle diyoruz. Manuel olarak yapılandır diyoruz ve sonra bu cihaza vereceğimiz statik I P adresini, e, ki bu cihaz için yanlış hatırlamıyorsam yüz elli bir olması lazım. yüz elli bir I P adresini, maskını, gateway'ini ve D N S'ini belirliyoruz. Eğer bu interface'i varsayılan ağ geçidi olarak kullanmak istiyorsak da arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Varsayılan ağ geçidini belirliyoruz. Eğer ki network'ünüzde jumbo frame vesaire gibi özellikler varsa M T ayarlarında buradan ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Değiştirebilirsiniz. Ee, yanlış hatırlıyorsam bin dört yüz, bin yüz, burası dokuz bine kadar. Jumbo frame desteği de destekliyor arkadaşlar. dokuz bine kadar ne yapabiliyorsunuz? Burayı yükseltebiliyor olmanız lazım. Ne dediğimize yok. Ha, illa burayı düşürmek için kullanıyor. Jumbo frame'i aktifleştirmemiz gerekiyor. Aktifleştirmediğimiz için bu şekilde hata veriyor. Jumbo frame'i aktifleştirerek de dokuz bine kadar gidebilirsiniz. Eğer yapıda bir V LAN varsa, yani sekiz yüz iki bir Q varsa ve cihazın bağlı olduğu port access port şeklinde ayarlı değilse burada V LAN'ınızda ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? bir ile dört bin doksan altı arasında hangi V LAN'a bağlıyorsanız o V LAN üzerinde olması gerekiyor. Ama bizim şu anki yapımızda cihazın portu access port olarak takılı durumda. O yüzden burada bu işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle okeyleyelim yüz elli bire. yüz elli bir I P'si ile alakalı bir sorun yoksa bu ağ bağlantıları uygulandıktan sonra cihazın otomatik olarak refreshlemesi lazım. Yani Explorer'ınız bu tür bir şeyi bloklamıyorsa. Şu an refreshledi ama tabii ki ikinci bir I P'den bir S S L güvenliği olduğu için sertifika tekrar yeniledi. Aynı sertifika olmasına rağmen. Daha gösterme diyelim. Denetim masasına girelim. Şuradan da şuraya tekrar biraz büyütelim. Rahat kullanabilmek için. Okey. Şimdi tekrar ağ bağlantısına girelim. Ağ bağlantısında artık statik bir I P'miz var arkadaşlar. Bunu birden fazla interface'imize biz ne yapabiliriz? Bu şekilde statik I P adresleri verebiliriz. Mesela şu portumuz için de, e, işte on nokta bir nokta yüz on iki nokta kırk üç diye bir I P adresini ne yapabiliriz arkadaşlar? Verebiliriz. Hatta burada gateway olarak da yüz kırk verelim ve farklı gateway'leri tercih nasıl yapılıyor ona bakalım. Bizim network'ümüzde iki yüz kırk diye bir gateway yok ama <clears throat> Şu an bu interface'imiz off durumda. Biz bunu tekrar kablosunu takalım ve on duruma getirelim arkadaşlar. Okey diyelim. Şimdi cihazımız iki ayrı I P adresine sahip olacak. Bunlardan bir tanesi kırk üç yeni interface'imiz. Aynı broadcast domain olduğunda olduğum için farklı bir gateway'e girmiş olsam bile aynı lokal alanın içerisindeyim. Bana cevap veriyor ama üçüncü bir lokasyondan bunu atmış olsaydım cevap vermeyebilirdi. yüz elli bir I P'si de diğer I P adresi arkadaşlar. Her iki I P adresi de şu an erişebilir durumda. Yani cihazınızdaki farklı Ethernet'lere bu şekilde I P adresleri verebilirsiniz. Farklı V LAN'lara vesairelere dahil edebilirsiniz. Yani tüm interface'leri aynı e, sistemin içerisine takacaksınız diye bir şey yok. Fakat eğer sistemin içerisinde bu sistemi uygularken e, şöyle bir işlem yaparsanız, yani tüm Ethernet'leri tek bir switch üzerine takar ve takmış olduğunuz bu switch'lere de hepsine aynı I P bloğundan I P verirseniz arkadaşlar sağlıklı bir şekilde çalışmayacaktır. Sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için bu interface'leri LinkAggregation ya da bond dediğimiz sistemlerle birleştirmeniz gerekiyor. Mesela şu an iki tane interface'imiz aktif durumda. Bunları birleştirerek tek bir interface oluşturalım. Buna da bond interface diyoruz. Bond interface'inde bize birden fazla seçenek sunuyor. Bunlardan bir tanesi adaptif yük dengeleme. Yani herhangi bir özel ağ anahtarı olmadan switch bağımsız bu işlemi yapabilmemizi sağlayan bir yük dengeleme mekanizması. Bu yük dengeleme mekanizması genelde cihazdan data alırken iki Ethernet'in birden fazla kullanıcı için veya daha çok kullanıcı için ne yapması, performans şekilde kullanılmasını sağlar. Data gönderirken de göndermek mümkün ama bu biraz daha switch'inizle alakalı. Yani switch'in ikinci porta aktarması gerekiyor. LinkAggregation switch'le e, <clears throat> Synology cihazın anlaşarak iki veya daha fazla portu, burada e, switch'inizin yapısına göre değişir ama sekiz porta kadar çıkabiliyor diye biliyorum. Daha fazlası çıkan var mı bilmiyorum. E, sekiz porta kadar ne yapabiliyorsunuz? Hepsini birleştirip tek bir interface gibi kullanıyorsunuz. Yani sekiz tane bir gigabit portunuz varsa totalde sekiz gigabyte, sekiz gigabitlik bir ne, e, ne ihtiyaç, sekiz gigabitlik bir bağlantı e, kurma potansiyeliniz bulunuyor. Denge X O R dediği sistem, bu denge X O R dediği sistem arkadaşlar e, stack network, yani switchlerdeki stack balansında kullanılıyor ve switchlerle çok iyi çalışmıyor. Bu denge X O R'u genelde Linux sunucular, Windows sunucular ya da Synology'den Synology'ye olan bağlantılar için kullanabilirsiniz. Yani bir internal link gibi kullanabileceğiniz yapılarda bunu kullanabilirsiniz. Switchler genelde bunu e, kabul etmiyorlar. Yani bu X O R'u. Eğer kabul eden bir switch'iniz varsa bunu da yapabilirsiniz. Bu en yüksek performansı alabileceğiniz bağlantı tipidir. Ama switch'in kesinlikle bunu kabul ediyor olması lazım. Yani sekiz yüz iki üç A D Draft V bir version'ında ne yapması lazım? LinkAggregation yapabiliyor olması lazım arkadaşlar.
Eğer yoksa Synology'den Synology'ye veya işte Synology'den Linux sunucuya şeklinde bu işlemleri yapabilirsiniz. Aktif bekleme, yani bir hattımda hata olursa, yani fiziki hatlarından sadece birisini kullanacak. Bu hattımda hata olursa arkadaşlar otomatik olarak diğer cihaz, e, diğer portun bu port yerine devreye girecek. Şimdi şöyle yapalım. Burada herhangi bir link aggregation yapmadan önce şuraya tekrar dönelim ve bakın şurada varsayılan ağ geçidini istersek ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Mesela iki yüz kırk olarak, e, pardon iki yüz elli dört olan ağ geçidimizi burada ağ birimini seçip varsayılan ağ geçidi olarak bunu kullan dersek buraya geldiğinizde de iki yüz kırkın kullanılmaya başladığını görebilirsiniz. Fakat iki yüz kırk diye bir interface olmadı, yani iki yüz kırk diye bir gateway olmadığı için bizim gateway'imiz iki yüz elli dört. Bunu birinci ağ olarak kullanacağız. Şimdi basitçe buradaki iki network'ümüzü ne yapalım arkadaşlar? İki fiziki network'ümüzü birleştirerek tek bir network haline çevirelim. Bunu biz yaparken aktif bekleme şeklinde yapacağız ki ikisinin düzgün çalışıp çalışmadığını da test etme imkanımız olsun. Devam edelim. Şimdi bana hangi interface'lerimin olduğunu şey yapıyor. Hangi fiziki interface'lerimi buna dahil edeceğimi söylüyor. LAN bir ve LAN ikiyi dahil edeceğim. Devam ettim. Hangi I P adresini kullanmak istediğimi söylüyor. yüz elli bir I P'sini kullanacağım bu yapı için. Şimdi yüz elli bir I P'sinin aktif olmasını bekleyelim arkadaşlar. Şurada yüz elli bir. Bakayım aktif şekilde şu an zaten cihaz cevap verebiliyor duruma geldi. Bu ayarlarını uyguladıktan sonra sayfayı yine refresh edecektir. Eğer Explorer'ınızda bir cache problemi falan olmazsa. Eğer cache problemi vesaire olursa da sayfayı manuel olarak refresh edip ne yapabilirsiniz? Erişebilirsiniz. Ama cihaz bir önceki sahip olduğu kırk üç nolu I P'yi artık ne yapacaktır? Release edecektir. Bu I P'yi kullanmayacaktır. Bizim artık bu cihazımızın tek bir I P'si var. O da yüz elli bir nolu I P adresi. <clears throat> Cihazın bunu aktif etmesini bekliyorum arkadaşlar interface'i. Dediğim gibi eğer interface'i, e, kendisi sayfayı yenilemezse ne yapabilirsiniz? Cihazı kendiniz bir arayüzden gidebilirsiniz. Şöyle H T T P S olmayan bir arayüz üzerinden bakalım. yüz elli birden kendisi H T T P S'e forward etti. Zaten burada da forward etmiş. Evet, cihazımız tekrar yüz elli bir olarak geldi. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane, e, interface'im var. Şu an ikisi de aktif durumda. E, yüz elli bir nolu interface'in şu an, e, LAN bir üzerinden gidiyor arkadaşlar. Çünkü I P onun üzerindeydi. Ve şu an aktif olan interface'im o. Burada şöyle bakalım. Hemen şuradaki aktif olan interface'imizin bir tanesini, yani aktif olan interface'imizi kapatalım. Ve durum ne oluyormuş ona bir bakalım. Bakın yüz elli birde bir kesilme olacak. Bakın çok küçük bir kesilme oldu. Yani dört milisaniye, üç milisaniyelik bir artış oldu. Ve bu üç milisaniyelik artıştan sonra ne oldu arkadaşlar? Sistem birinciye gitti. Şimdi kablolarda tekrar bir değişiklik yapalım.
Birinci portumuzu aktif ettik. Şimdi şu an ikinci portumuzun üzerindeydi. İkinci portumuzun aktifliğini kaldıralım. Çok kısa bir sürede, hissedilmeyecek bir sürede tekrar ne yaptı? Hemen diğer portun üzerine geçti. Ve şu an şey yapalım. Tekrar birinci portumuzu, şey ikinci portumuzu da aktif edelim. Aktif backup sistemiyle çalışmasına devam etsin. Ee, I P adreslerinden devam etmişken şurada statik yol kısmına gelelim. Şimdi statik yol kısmında şöyle arkadaşlar. Biraz önce hani iki tane interface oluşturmuştum. Bir tanesi de farklı bir gateway I P adresi vermiştim. Aslında bizim network'ümüzde yok demiştim bu. Ama ağınızda farklı networklere gitmek için bir gateway varsa ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Statik e, route yazabiliyorsunuz. Mesela ağ hedefim neresi arkadaşlar benim? İşte yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz on üç, sıfır slash şey, e, alt ağ maskesi iki yüz elli beş sıfır. Buraya gitmek için kime gitsin arkadaşlar? yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz on iki mesela iki yüz kırk nolu I P'ye gitsin. Hangi interface'inden? Bond bir üzerinden gitsin. Şu an zaten aktif olan bu. Yani bunu yaptığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın I P yönlendirme tablosuna girelim. Statik tablo yerine ana tabloya bakalım. Bu yüz on üçü daha uygulamamış. Etkisiz diyor. Nasıl dedi buna? yüz on iki, iki yüz kırk. Ha, yüz doksan, ha, böyle bir I P yok çünkü, kusura bakmayın. <laughs> Şöyle yapacağız. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz on iki, sıfır, iki yüz elli, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfıra gitmek için on nokta bir nokta yüz on iki nokta iki yüz kırka git. Şimdi bunu dediğimiz zaman tabii bu etkisiz olmaktan çıkacak arkadaşlar. Şöyle uygulayalım. Şimdi durum etkine geldi. I P tablosuna baktığınız zaman bakın burada buraya gitmek için diyor yüz doksan, yüz altmış sekiz, yüz on iki, sıfır pilona gitmek için kime git diyor arkadaşlar? Bu I P adresine git diyor. Ana tabloya baktığınız zaman da burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Bizim default gateway'imizi ve gitmemiz, yani nerelere nasıl şekilde gideceğimizi gösteriyor. Doğal olarak iki tane boşta interface'imiz var. Bunlar interlink olduğu için, yani bağlı olduğu için, connect interface olduğu için onların route'ları burada gözüküyor. Şu an bir I P vermedik. APIPA'dan almış oldukları I P'ler var. Yani kendi kendilerine I P vermişler. O network'e gidiş için bunları söylüyor. Bunun dışında yüz on iki milyona gitmek için ise Bond bir interface'ini söylüyor. Bunun dışında kalan, yani tüm bu statik route'lardan sonra sıfır sıfır sıfır, yani internete gitmek için ise on bir yüz on iki iki yüz elli dört kimdir bu? Bizim gateway'imizdir. Doğal olarak bizim şurada vermiş olduğumuz gateway arkadaşlar ne yapıyor? Buradaki default yol olarak kullanıyor.
Ee, buradan geri dönelim. Şimdi eğer Synology cihazınız internete çıktığınız yerde bir şey varsa, e, proxy cihazı varsa, yani direkt olarak internete çıkamıyor, bir proxy'ye bağlamanız gerekiyorsa arkadaşlar, proxy için ne yapıyorsunuz? Buradaki ayarları yani proxy'nize göre ayarlıyorsunuz ve o proxy üzerinden internete çıkmasını sağlıyorsunuz. Yani herhangi bir özel ayarınız yoksa, proxy herkese izin veriyorsa, işte mesela on nokta bir nokta yüz on iki nokta iki yüz yirmi iki nolu proxy üzerinden internete çık. Eğer özel kullanıcı adı şifresi vesaire gerekiyorsa burada bunları ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Girebiliyorsunuz. H T T P ve H T T P S için farklı proxy'leriniz varsa onları da burada yapılandırabilirsiniz. Yani lokalinizde internete çıkış için bir proxy adresi varsa bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, <clears throat> bunun dışında trafik kontrolü sistemi var arkadaşlar. Trafik kontrol sistemi ise bir servis garantisi sağlayabilmek için ya da servis etkinliğini düzgün bir şekilde yapılandırabilmek için kullanılan alan. Basitçe şöyle bir şey yapalım. Oluştur diyelim ve diyelim ki iSCSI servisi için bir, e, şey verelim. Hizmet garantisi verelim. Yani diyelim ki iSCSI var mı burada? Varmış. Bakın servisin kendisini seçiyorum. Portları vesaireleri yazmıyorum. Tamam mı? Diyorum ki bu iSCSI servisi için üç yüz megabaytı ben ne yapacağım arkadaşlar? Garanti olarak vereceğim. Kilobayt megabayta çevirirken on üzeri üçtür arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, sıfırda atacağım. Ve herhangi bir maksimum bant genişliği tanımlamayacağım. Ee, buraya sıfır yazarsanız sonsuz demek anlamına geliyor arkadaşlar. Buraya bir değer yazmamız lazım. Onu da sıfır olarak girelim. Şimdi ben şunu söyledim arkadaşlar. Dedim ki senin toplam olduğu, toplam sahip olduğun bant genişliği, ki buradaki bant genişliğine bakarsanız bunlar bir gigabittir. Tamam mı? Yani bin megabayt bölü saniyenin üç yüz megabaytını iSCSI için ayır. Yani benim diğer tüm servislerim ne kadar bant genişliği kullanabilecek arkadaşlar? yedi yüz megabayt bölü saniye, pardon yetmiş, yetmiş megabayt bölü saniye kadar bir değer kullanacak. otuz megabaytını ben ne yaptım arkadaşlar burada? iSCSI servisine verdim. Bunun dışında iSCSI servisi daha fazla kullanmak isterse kullanabilecek mi? Evet, kullanabilecek. Eğer ben iSCSI servisinin çok yüksek değerlere çıkmasını istemiyorsam da ne yapabilirim arkadaşlar? Buna bir değer daha verebilirim. Ve bu şekilde otuz megabaytı garanti ederim. Yani minimum otuz megabaytı iSCSI için ayırmış olurum. Geri kalan altmış megabayt, yani geri kalan bant genişliğinde de hala altmış megabayta kadar nedir? Çıkabileceğini garanti etmiş olurum. Bunu istiyorsanız bu şekilde yapmak yerine özel diyerek arkadaşlar şuradan ne yapabilirsiniz? Servis, T C P I P vesaire gibi şeyler içinde mesela T C P I P, e, mesela F T P'ye gitmek için yirmi bir, yirmi, yirmi iki. Tamam. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Aslında bu F T P'dir ama bunun içine mesela diyelim ki yüz, e, megabitlik bir bağlantı vermek istiyorum. Minimum. Hatta dedike etmeyelim. Tamam mı? Herhangi bir dedike değer vermeyeceğim. Burada bir, yani bir dedike bir değer vermeyeceğim bunun için. Diyeceğim ki bunun da maksimum yirmi megabaytlık bir değere çıkmasını istiyorum.
Böyle bir tam sayı olması gerekir demiş. Bu şekilde kabul ediyor muydu? Etmiyor. Tamam. bir kilobayt bölü saniye dersem işimi görecektir. Yani bir kilobaytlık bir bant genişliğini garanti etmiş oldum. Değer girmemi istediği için bunu yaptım. Yoksa hani böyle bir değer de vermek gibi niyetim yoktu. Ama e, maksimumda ne dedim? Dedim ki yirmi megabayt bölü saniyeye kadar yirmi bir yirmi iki T C P, e, F T P servisi çalışabilsin. Fakat şunu unutmayın, bu F T P servisi sadece connection için normalde beş bin U D P'den çalışır arkadaşlar. Data transferi aslında vermek istiyorsanız ona vermeniz lazım. Şuradan bir kontrol edelim hatta F T P'yi. Bakalım F T P burada var mı? F T P tabii şu, şu, e, şey arasında arkadaşlar, şu U D P'ler arasında çalışacağı için, tamam. O değerleri de vermeniz gerekiyor. Aksi türde sadece otantikasyon kısmı için bu değerleri vermiş olursunuz. Basit anlamda Synology'nin ağ ara birimlerini ayarlamak bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında tavsiyeler babında şunu yapabiliriz. Kullanıcılarla iletişime geçecek olan, yani file transferleri için kullanacağınız interface'leri bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunun dışında iSCSI servisinin kendi load balance mekanizması olduğu için M P O ile beraber, eğer iSCSI olarak bir, e, bir yapı kullanacaksanız, daha sonraki videolarda incelemeyi yine düşünüyoruz. iSCSI servisinde şu şekilde iki Ethernet'i birbirinden bağımsız olarak kullanmanız daha efektif ve daha, e, yüksek performanslı sonuçlar verebilir. Yani şu şekilde bond yapıp iSCSI yerine, iSCSI için kullanmak yerine, e, normal file servis işlemleri için bir bond interface'i, fakat iSCSI gibi işlemler içinse bu tür iki ayrı interface'i yapılandırmanız gayet faydalı olacaktır ve daha yüksek performans sağlayacaktır. Bunu daha sonra iSCSI'yi inşallah bir video şeklinde bu block storage tarafına incelediğimizde buradaki kısımları da tek tek değineceğiz. üç videoluk, e, serinin sonuna geldik arkadaşlar. Ağ bağlantılarını incelemiş olduk. Pool ve volume yapılarını kontrol ettik. D S M yüklemeyi yaptık. Şu an itibariyle Synology'miz artık paket merkezinden yeni paketler yükleyip servisleri, e, çalıştırabilir durumda. İnşallah diğer paketleri de ayrıca inceleyeceğiz. Bu videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim.